Kardeşim öncelikle hoş geldin kanalımıza.
Hoş bulduk.
İsmini öğrenebilir miyiz?
Oktay ben.
Oktay kardeşim. Görmüş olduğun gibi beş ana maddeden oluşan sorularımız var kardeşim. Bu ana maddeleri sana sayacağım. Bunlardan bir tanesini seçmeni isteyeceğim.
Tabii.
İçerisinden üç tane de soru soracağım sana.
Tabii.
Bakalım kaçta kaç yapacaksın. Birincisi spor, ikincisi nostalji, üçüncüsü sanat, dördüncüsü teknoloji, beşincisi tarih. Birini seçmeni istiyorum şimdi senden.
Tarih.
Tarih mi diyorsun?
Tarih diyorum ha.
Evet.
Zorlayacağız.
Hazır mısın sorular için?
Hazırım.
İlk sorumuz geliyor. Tarihte Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti hangisidir? A. İstikler, B. Türgişler, C. Göktürk.
Göktürk.
Emin misin?
Eminim.
Son kararın mı?
Son kararı.
Bravo. Bir de bir yaptık. İkinci sorumuz geliyor. Hangi Türk devleti daha önce kurulmuştur?
Tamam.
A. Uygurlar, B. Göktürkler, C. Hunlar.
Ha.
Bir önceki sorudan daha zor sanırım.
Biraz daha sor. Evet.
Evet.
Uygurlar ya, yanlış hatırlamıyorsam altı yüz yirmi ikilerde falan kurulmuştu. Tam hatırlayamamışım ama Karahanlarla yakın bir tarihte kurulmuştu. Hun Devleti, Hun Devleti biraz daha eski, yeni.
Tarihle bayağı ilgileniyorsun.
Göktürk. Uygurlar demek istiyorum ben ya. Emin değilim ama Uygurlar demek istiyorum.
Uygurlar mı? Son kararın mı?
Son kararım.
Maalesef. Hunlar olması gerekiyordu. C. Hunlar olması gerekiyordu. Canın sağ olsun. İkide bir oldu. Evet. Diğer sorumuz geliyor. Anadolu'da Türkçeyi ilk resmi dil olarak kabul eden kişi kimdir? A. Osman Gazi, B. Karamanoğlu Mehmet Bey, C. Fatih Sultan Mehmet. Evet, sendeyiz. Son soru. İyi düşün.
Karamanoğlu Mehmet diyorum.
Emin misin?
Hatta ferman da yayınladı.
Efendim?
Ferman da yayınladı. Dergahta, bergahta her yerde Türkçe konuşulması için bunun yüzünden der, e, ferman yayınladı.
Evet. Süpersin. Aynen.
E, eminim. Son kararım. Bildiğim yerden de geldi.
Tamam, doğru. Aynen.
<laughs>
Çok güzel. üçte iki yaptın. Sana ben bir soru daha sormak istiyorum.
Tabii.
Tarihle aran iyi olduğu için bir soru daha soralım hemen. Ülkemize Türkiye ismini tarihte ilk veren millet hangisidir?
Tamam.
A. Çinliler, B. İtalyanlar, C. İngilizler.
İtalyanlar değil. Biraz çok uzak kaldı. İngilizler.
Neden öyle bir yorumda bulundun?
Ee, yani biz daha çok şu an şöyle düşündüm. Biz Türk e, eskiyi biraz düşündüm. Hangilerine daha çok haşır neşir olduğumuzu düşündüm. Şimdi İtalyanlarla çok fazla haşır neşir olmadık.
Yani çok aramızda çok şey olmadı.
Yalnız şöyle var, bir şey var. Ee, İtalya'da bir tane e, Türk köyü var.
Ya
El Turk, e, El Turco.
ya ş-
İspanya'da mıydı? Öyle bir şeydi değil mi?
İspanya'da da olabilir.
Aynen İspanya'daydı pardon.
Şu an hatırlamadım.
İtalyanlar hani e, böyle bir yorum yaptım. Bakalım cevabı ne çıkacak?
Diğer şıkkın ne bir tane diğer şıkkın tam şu an hatırlamıyorum.
A. Çinliler, B. İtalyanlar, C. İngilizler olacak.
Yani ilk olduğu için şimdi Çin'den daha çok çok eskiye dayanmakta mazimiz.
Hı hı.
Bayağı bir eskiye dayanmakta.
Hı hı.
Yani şimdi mantıken düşündüğümüzde yani Çinlerin olması daha büyük bir yüksek ihtimal. Ama yani İngilizlerle de yine bir haşır neşirimiz vardı yani zamanında. Özellikle mesela bin sekiz yüz otuz sekiz yılında Osmanlı Devleti ile yapılan e, Balta Limanı Ticaret Anlaşması yapmıştı.
Hı hı. Evet.
E, ama yani ben dediğim gibi ben burada mantığıma güvenmek istiyorum. E, Çinlerden daha çok eskiye dayanan bir şeyimiz var. O yüzden ben Çinler demek istiyorum.
A. Çinliler diyorsun.
Evet.
Emin misin?
Son eminim.
Son kararın.
Son kararım.
Tamam. Maalesef İtalyanlardı. Canı sağ olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yine bilemedin ama canı sağ olsun. Üçte iki yaptın. Şöyle küçük bir ağzın tatlansın, bir ikramımız olsun sana da.
Teşekkür ederim.
İçinde sakız, çikolata ne ararsan var. Ufak tefek.
Teşekkür ederim.
Büyük bir hediye değil ama ufak bir ikramımız.
Olsun benim için.
Teşekkür ederim yarışmaya katıldığım için.
Bu ben olsun benim, benim için çok büyük bir hediye bence.
<laughs> Teşekkür ederim kardeşim.
Yani tarih bilgim bir kere daha <laughs> biraz yani bilgim var da işte bazen şimdi kamera karşısında olduğu için biraz yani insan heyecandan da biraz şey oluyor yani.
Aynen, e, gerçekten tarihle ilgili e, bilgin var. Aynen. Biraz heyecan yaptım. Bir dahaki sefere inşallah. Canı sağ olsun.
Sağ ol, teşekkür, ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim kardeşim. Görüşmek üzere. Sağ olasın.
Sağ ol. Teşekkür.
Kardeşim öncelikle kanalımıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Mikrofonu biraz yukarı alalım.
Tabii.
Sesin net alınsın.
Evet.
Görmüş olduğun gibi beş adet e, soru başlıklarımız var.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesini seçmeni istiyorum.
Spor dalını seçiyorum.
Seçtiğin, seçtiğin soru başlıkları içerisinden sana üç tane soru soracağız.
Tamam.
Birincisi tarih, ikincisi spor, üçüncüsü nostalji, dördüncüsü sanat ve beşincisi de teknoloji.
Hı hı.
Bir tanesini seçmeni istiyorum.
Tamam. Sporu seçiyorum.
Sporu seçiyorsun. Hemen şunu arkaya alıyorum ve spor burada.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam. Bu arada hangi takımlısın?
Galatasaraylıyım.
Galatasaraylısın. O zaman e, sana hem yardımcı olmak amacıyla hem de bilgini sınamak amacıyla ilk soruyu soracağım.
Tamam.
Galatasaray hangi yıl UEFA Kupası'nı almıştır?
iki bin yılını.
Şıkları söyleyeydim ya. <laughs> Bravo.
Şıklar olduğunu unutuyorum ha. Kusura bakma.
Fanat yok, sıkıntı yok. Fanatik bir Galatasaray oldun. Çıktı.
Evet, tamam.
Zaten A bin dokuz yüz doksan sekiz, B bin dokuz yüz doksan dokuz, C iki bin yılıydı.
Tamam. Evet. iki bin evet.
Doğru cevap. Bravo. Bir de bir yaptık.
Teşekkürler.
İkinci sorumuza geliyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Türkiye milli takımı iki bin iki Dünya Kupası'nda yarı finalde kime elenmiştir?
Hı hı.
A. Almanya, B.
Hı hı.
Brezilya, C.
Hı hı.
Fransa.
Brezilya.
Emin misin?
Eminim.
Son kararın mı?
Evet.
Bravo. ikide iki yaptık. Çok iyi gidiyorsun. Ve son sorumuzu soruyorum.
Bismillah diyelim o zaman.
Sergen Yalçın hangi takımda oynamamıştır?
Hı hı. Oynamamıştır, tamam.
Siirt Jetpa, A.
Hı hı.
Siirt Jetpa, B.
Evet.
İstanbulspor, C.
Hı hı.
Kocaeli Spor,
Evet. Üçü var.
D. Harran olsun.
<laughs> Zor bir soru.
Evet, üç tane şıkkımız var. Bence çok kolay bir.
Siirt var. Siirt vardı.
Siirt Jetpa, İstanbulspor, Kocaeli Spor.
Hı hı. Hı hı. Siirt diyorum ya.
Emin misin?
Eminim. İstanbul dışındaki bir takım yani Siirt'e gitmemiştir diye düşünüyorum yani.
Maalesef Kocaeli Spor'da oynamamıştır.
Kocaeli mi?
Aynen.
<laughs> Kocaeli İstanbul'a yakın dedim ama neyse.
Canın sağ olsun. Canın sağ olsun. üçte iki yaptın. Teşekkür ederim yarıştığın için.
Teşekkür ederim. Rica ederim. Teşekkür ederim ben de.
Görüşmek üzere.
İyi günler, sağ olun.
Kendine iyi bak. Sağ olasın. Kardeşim öncelikle kanalımıza hoş geldin.
O hoş bulduk abi.
İsmini öğrenebilir miyiz?
Alişan.
Alişan kardeşim, görmüş olduğun gibi beş adet soru başlığımız var elimizde.
Evet.
Bunlardan bir tanesi spor, bir tanesi nostalji, bir tanesi sanat, bir tanesi teknoloji ve bir tanesi de tarih.
Evet.
Bunlardan bir tanesini seçmeni istiyorum. Bunların spor diyorsun.
Spor.
Peki, tamam.
Spor diyelim.
Spor. Hangi takımsın?
Tak ekmek spor diyelim ya.
Ekmek spor.
Aynen.
Tamam, takım tutmuyoruz.
Aynen.
Sporla hadi bakalım. İnşallah bilebilirsin.
İnşallah abi.
İlk sorumuz geliyor. Hazır mısın?
Hazırım abi.
Aşağıdaki hangi Anadolu takımı Türkiye Süper Ligi'nde şampiyon olmuştur? A. Bursaspor, B. Kocaeli Spor, C. Eskişehirspor.
Eskişehir.
Emin misin?
Hadi bakayım bir. Eminim ya.
Son kararın mı?
Son karar.
Maalesef Bursaspor olmalıydı.
Aa.
Evet, timsahlar bir sene şampiyon olmuştu. Ondan sonra da küme düştüler zaten.
He. Tamam abi.
Aynen öyle. Teşekkür ederim bunun için. Ee, birinci sorumuz buydu. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Türkiye Süper Lig'de bir sezonda en fazla gol atan yabancı oyuncu kimdir? A. Alex de Souza, B. Quaresma, C. Mbaye Diagne.
Bir de alabilir miyim abi?
Soruyor mu?
Yok şıkları.
Şıkları A. Alex de Souza, B. Quaresma, C. Mbaye Diagne. Çok kolay soru.
B ya.
B mi diyorsun?
Aynen.
Quaresma mı diyorsun?
Aynen.
Bir Beşiktaş'a yakınlığın falan var mı?
Hayır.
Ha, ondan dolayı belki seçiyorsun dedim ama maalesef yanlış.
Allah Allah yine yanlış.
Aynen. Mbaye Diagne Galatasaray'a geldi.
Aynen.
Ee, direkt gol kralı olduktan sonra Arabistan'a gitmişti hatırlarsan ki. Fazla uzun süre oynamadı.
Doğru.
Ondan dolayı ismini çok fazla bilmiyor olabilirsiniz.
Doğru doğru.
Evet, üçüncü ve son sorumuzu soruyorum.
Evet.
Galatasaray hangi yıl UEFA Kupası'nı almıştır?
Evet.
A. bin dokuz yüz doksan sekiz, B. bin dokuz yüz doksan dokuz, C. iki bin.
bin dokuz yüz doksan dokuz ya.
doksan dokuz mu diyorsun?
Aynen.
Emin misin?
Eminim ya.
Son kararın mı?
<laughs> Daha son kararım da yanlıştır yüzde yüzde.
Yanlış maalesef.
<laughs>
üçte sıfır yaptın. iki bin olması gerekiyordu. iki bin sezonunda UEFA Kupası'nı aldık. Biliyorsun ki iki bin iki bin bir sezonunda da UEFA Süper Kupası'nı Real Madrid'in elinden almıştık.
Doğru.
Hatırlatmış olayım. Teşekkür ederim yarıştığın için.
Rica ederim.
Mikrofonu alayım.
Dayı sen alsan ben yine kırar bir şey yaparım.
Teşekkür ederim kardeşim. Tamam. Kardeşim öncelikle hoş geldin kanalımıza.
Hoş bulduk.
İsmini öğrenebilir miyim?
Salim.
Salim kardeşim. E, görmüş olduğun gibi beş adet ana başlığımız var. Bu ana başlıklar içerisinden üç tane soru soracağız sana. Ama öncelikle e, bir tanesini seçmen gerekiyor. Hemen ben sana şıkları sayayım. A. Spor, B. Nostalji, diğeri sanat, diğeri teknoloji, diğeri de tarih.
Teknoloji.
Teknoloji mi istiyorsun?
Aynen.
Hemen teknolojiyi aradan çıkartıyorum. Evet. Hazır mısın? Bakalım üçte üç yapabilecek misin?
Buyur.
Görelim.
Sanmam.
Birinci sorumuz geliyor. İlk bilgi, ilk bilgisayar ne zaman üretildi? A. bin dokuz yüz otuz beş, B. bin dokuz yüz kırk beş, C. bin dokuz yüz yetmiş beş.
A. bin dokuz yüz otuz beş.
Emin misin?
Evet.
Son kararın mı?
Evet.
Maalesef. B. bin dokuz yüz kırk beş olması gerekiyordu. Bir de sıfır. Kötü başladık ama iyi gidebiliriz.
Aynen. İnşallah hadi.
Hadi bakalım. Güzel bir soru daha. İlk akıllı telefon kaç yılında üretildi? A. bin dokuz yüz doksan dört, B. iki bin, C. iki bin üç.
A. bin dokuz yüz doksan dört.
Emin misin?
Evet.
Son kararın mı?
Son kararım.
Bravo. ikide bir yaptık.
Eyvallah.
Son bir sorumuz kaldı. Hemen onu da soralım. Bill Gates servetini doruklara taşıdığında kaç yaşındaydı? A. yirmi yedi, B. otuz bir, C. kırk iki.
C kırk iki.
Emin misin?
Değil.
Değilsin.
C.
C mi? Son kararın mı?
C. Evet, son kararım.
Maalesef B otuz bir olması gerekiyordu.
B mi?
Canı sağ olsun. üçte bir yaptın.
Aynen.
Tebrik ediyorum yine. <laughs> Güzel yarıştın.
Eyvallah.
Yarıştığın için teşekkürler. Kardeşim öncelikle kanalımıza hoş geldin.
Hoş buldum abi.
İsmini öğrenebilir miyiz?
Yunus.
Yunus. Yunus kardeşim, görmüş olduğun gibi beş adet ana başlığımız var elimizde. Bu ana başlıklar içerisinden üç tane soru soracağım sana. Bunlardan bir tanesini seçmeni istiyorum.
Tamam.
Hemen ana başlıkları sıralayayım sana. bir teknoloji, iki spor,
Direkt teknoloji diyelim geçelim abi.
üç nostalji.
Vallahi diğerlerinin hiçbir şey bilmiyorum çünkü teknoloji.
Teknoloji mi diyorsun? Tamam, o zaman teknolojiye başlıyoruz.
Yani biraz.
Hazır mısın?
Tamam abi. Hazırım abi, sıkıntı yok.
İlk sorumuz geliyor. Hangisi Facebook kurucu ortaklarındandır? A. Eduardo Saverin, B. Justin Timberlake, C. Sergey, Sergey Brin.
C.
Emin misin?
Vallahi son kararım abi.
Son kararın maalesef A.
Evet.
Eduardo Saverin olması gerekiyordu.
İsmini hiç duymadım.
İkinci sorumuz geliyor. Google kaç yılında kurulmuştur? A. bin dokuz yüz doksan beş, B. bin dokuz yüz doksan sekiz, C. bin dokuz yüz doksan dokuz.
doksan dokuzdur ya.
doksan dokuz mu diyorsun?
Aynen.
Emin misin?
Vallahi eminim.
Son kararın mı?
Evet.
Maalesef B bin dokuz yüz doksan sekiz olması gerekiyordu.
O nasıl oluyor ya?
Maalesef. Üçüncü ve son sorumuz geliyor.
Tamam, başka. Evet, bari onu bir.
ikide sıfır yaptık bu arada. Bunu bilmen lazım. Bir şeref golü atman lazım artık yani.
Ben öyle bir şey yapayım. <laughs>
Nokia telefon hangi ülkenin markasıdır? A. Amerika, B. Japonya, C. Finlandiya.
A'dır herhalde. A'dır. Ne bileyim, Amerika'nındır herhalde.
A'dır. A. Amerika, B. Japonya, C. Finlandiya.
Nokia. otuz üç on Çin üretemez. O kadar sağlam bir telefon daha hiç görmedim Çin'de.
Evet.
Çin hele. Finlandiya'da telefon duymadım. Hiç kulağıma gelmedi yani.
Duymadın mı?
<laughs> O zaman Amerika'da.
Tamam. Son kararın mı?
<laughs> Vallahi o kaldı. Başka bir şey yok bende.
Maalesef Finlandiya olması gerekiyordu.
Vay anasını.
üçte sıfır oldu. Canı sağ olsun. Bir dahaki sefere inşallah.
<laughs> Sıkıntı yok abi.
Teşekkür ederim yarıştığın için.
<laughs> Rica ederim.
Kendine iyi bak kardeşim. Onu ben alayım. Teşekkür ettim canım. Sağ olasın.